Gazze'deki ateşkes, İsrail'in zaman zaman gerçekleştirdiği saldırılara rağmen büyük ölçüde sürüyor. Ama insani koşullarda henüz bir iyileşme yok. Kışın gelmesiyle bu koşulların daha da ağırlaşması endişesi var. Yoğun yağış sonrasında Gazze'de çadırlar çamur içinde kaldı.
Yoğun yağış sonrası çadırları su bastı. Her yer çamurla kaplandı. Görüntüler Gazze şehrinden. Kış aylarının gelmesiyle Gazze'de insani koşulların daha da kötüleşmesi endişesi var. Derme çatma çadırların yağmur ve rüzgara dayanmasının güç olduğuna dikkat çekiliyor. Yağmur şimdiden Gazze'lileri zorluyor.
كان الله بعون الناس. فوج علينا يا عالم، شوف.
Suya bakın, yağmurdan nasıl boğulacak hale geldik. Bu sadece yarım saat süren bir yağıştı. Dört saat sürseydi ne olurdu bir düşünün. İlk bir saatte su altında kaldık. Diğerlerini bir düşünün. Yağmur ve suyun içeri nasıl girdiğine, hasırların nasıl kirlendiğine ve suyla nasıl sırılsıklam olduğuna bakın.
ففجأة احنا ما توقعناش.
Çadırlarda, brandaların altında yaşıyoruz. Yataklarımız sırılsıklam, giysilerimiz sırılsıklam. Sahip olduğumuz her şey ıslak. Saat ikiden sabaha kadar boğulmamak için ayakta durduk.
İsrail ateşkese rağmen Gazze'ye yeterli yardımın girmesine izin vermiyor. Ateşkes kapsamında Gazze'ye günlük altı yüz tır yardım girmesi gerekirken İsrail'in kısıtlamaları nedeniyle bu sayı en fazla yüz elli ile sınırlı kalıyor. Gazze'ye çadır ve barakaların girmesine ise neredeyse hiç izin verilmiyor.